Yıl 1919. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'ndan mağlup ayrıldı. Anadolu ve Orta Doğu müttefik devletlerin çıkar çatışmalarına sahne oluyor. Paris Barış Konferansı'nda Osmanlı'nın kaderi belirleniyor. İstanbul, Anadolu ve Orta Doğu üzerindeki planlar neydi? Müttefikler Osmanlı'yı nasıl bölmeyi planlıyordu? Bugün tarihin en kritik toplantılarından birine, Paris'teki Osmanlı görüşmelerine gidiyoruz. Ocak 1919'da başlayan Paris Barış Konferansı'nda Osmanlı Devleti'nin geleceği büyük bir tartışma konusuydu. 16. toplantıda İngiltere Başkanı Lloyd George, ABD Başkanı Wilson ve Fransa Başbakanı Clemenceau Osmanlı'nın nasıl parçalanacağını tartışıyordu. İngiltere Başkanı'na göre Türkiye ile savaş halinin 2 ay daha devam etmesi gereksizdi. Ona göre Osmanlı Devleti'ne bir barış anlaşması sunulmalı ve ülke içinde bulunduğu karmaşadan kurtarılmalıydı. Ancak bir şart vardı. Osmanlı'nın sınırlarını belirleyelim ama Türk olmayan toprakların geleceğini ABD'nin manda yönetimini kabul edip etmeyeceği belli olana kadar erteleyelim. ABD Başkanı Wilson ise Osmanlı'nın tamamen parçalanmasını istiyordu. Ona göre Türkiye'nin kaybedeceği topraklar açıkça belirlenmeli ve Osmanlı Devleti müttefiklerinin getireceği tüm şartları kabul etmek zorunda bırakılmalıydı. Wilson'ın önerisi şuydu: Osmanlı'nın kaybedeceği toprakları belirleyelim ve İstanbul tarafsız bir bölge olarak kalsın. Peki kaybedilecek topraklar nerelerdi? Wilson'a göre Osmanlı Devleti Mezopotamya, Suriye ve Ermenistan'ı kaybedecekti. Peki bu topraklar ne olacaktı? Müttefik orduları bu bölgede kalacak, nihai çözüm sağlanana kadar düzeni koruyacaklardı. Ancak asıl kritik konu İstanbul ve Boğazlar'dı. Osmanlı'nın başkenti İstanbul, müttefiklerin işgalinde kalacak mıydı? Fransa Başbakanı bu konunun çok önemli olduğunu belirtti. Wilson ise çok net bir şekilde Osmanlı'nın İstanbul'dan çıkması gerektiğini savundu. Wilson yıllardır Osmanlı Devleti'nin Avrupa'daki varlığı üzerine çalıştığını ve her yıl Türklerin Avrupa'dan tamamen çıkarılması gerektiğine daha fazla inandığını söyledi. Yani Osmanlı'nın Avrupa'da hiçbir şekilde var olmaması gerektiğini düşünüyordu. Peki müttefiklerin Osmanlı'yı parçalama planlarında en tartışmalı konulardan biri neydi? Ermenistan ve Kürt meselesi. İngiltere Başbakanı Ermenistan'ın Osmanlı'dan koparılması durumunda Osmanlı ordusunun bölgeden çekileceğini ve Ermenilerin Kürtlerin insafına bırakılacağını belirtti. Bu nedenle Ermenistan'da müttefik askerlerin bulunması gerektiğini savundu. Ancak toplantıda bulunan diğer liderler bu öneriye şüpheyle yaklaşıyordu. Konferansta tartışılan bir diğer önemli mesele ise İtalya'nın Anadolu'daki varlığıydı. İtalyan birlikleri savaş sonrası Anadolu'da bazı bölgeleri işgal etmişti.
Peki Osmanlı bu durumu kabul edecek miydi? Fransa Başbakanı İtalyanların Asya'daki varlığı ne olacak diye sordu. Wilson ise bu konunun Osmanlı'yı ilgilendirmediğini söyledi. Ancak George Lloyd farklı düşünüyordu. Bölge ya Osmanlı'ya aittir ya da değildir. Eğer Osmanlı'ya aitse Türkler İtalyanların burada ne iş olduğunu soracaktır diyordu. Bu sözler salonda soğuk rüzgarlar estirdi. İtalyan delegesi Sonnino hemen itiraz etti. Görüşmeler ilerleyen günlerde bu konu hakkında daha detaylı tartışılacaktı. Müttefikler Türkiye'ye barış şartlarını bildirecek resmi bir nota gönderme kararı aldı. Ancak Türk heyeti bu durumu kabul edecek miydi? 23 Haziran'da Osmanlı heyeti Paris'te bir yanıt sundu. Ancak müttefikler Osmanlı'nın sunduğu belgenin ciddiye alınacak bir içeriği olmadığını düşündü. Lloyd George, Türk heyeti hala Paris'teyken hızlı ve kesin bir barış sağlanmalı dedi. Ancak Fransa Başkanı bu konuda şüpheliydi. Bu hedefe ulaşmak pek mümkün değil diyerek Osmanlı ile yapılacak barış görüşmelerinin kolay olmayacağını vurguladı. Osmanlı Devleti'nin kaderi işte böyle şekilleniyordu. Müttefikler Osmanlı'yı tamamen parçalamak ve İstanbul'u ellerinde tutmak istiyordu. Ancak bu planlara rağmen Anadolu'da bambaşka bir direniş yükseliyordu. Mustafa Kemal ve arkadaşları bu planları alt üst edecek yeni bir mücadele başlatmaya hazırlanıyordu. Peki Osmanlı bu barış şartlarını kabul etti mi? Türk halkı buna nasıl yanıt verdi? Bu soruların cevabını bir sonraki bölümde anlatacağız. Eğer bu tür içeriklerin devamını istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.